Kahramanlık destanının yazıldığı, tarihte adı altın harflerle kazınmış, denizin ve gökyüzünün mavisinin birleştiği yer Çanakkale'deyiz. Çanakkale Ticaret Borsası Başkanı Sefer Kaya Üzen'i makamında ziyaret ediyoruz ve Ticaret Borsası'nın faaliyetlerini öğreniyoruz kendisinden.
Hoş geldiniz evinize, iş yerinize, Çanakkale'mize. Gayet iyiyiz. Bu zor dönemde e, mücadelemize devam ediyoruz. E, çizgimizden çıkmadan. Ben e, bin dokuz yüz yetmiş e, yılında Çanakkale'nin en büyük ilçesi olan Biga'da doğdum. yetmiş dört yılından beri de Çanakkale'de ikamet ediyoruz, merkezde. E, üniversite tahsilimi yurt dışında İngiltere'de gördüm. Coventry Üniversitesi'nde işletme ve pazarlama dalında e, e, yüksek lisans yaptım. E, bin dokuz yüz doksan dört yılında e, Çanakkale'ye e, tahsilimi tamamladıktan sonra döndüm. doksan dörtten beri aile şirketimiz olan ve Ticaret Anonim Şirketi'nde ikinci jenerasyon olarak işlerimizi yönetmeye başladım. E, doksan dokuz yılında Çanakkale'de Ticaret Borsası'nın Yönetim Kurulu Başkanı oldum. doksan dokuz yılından beri de beş dönemi bitirdik. altıncı dönem dir görevimizin başındayız. Çanakkale geçmiş, bundan iki yıl önce de en fazla yaşanılabilir il olma özelliğine sahipti. Birinci il olduk. Hakikaten tekrar söylüyorum, yani buranın ayrı bir insanlara huzur veren bir yapısı var. Biz tabii bunu ekonomik yapısıyla da taçlandırmaya çalışıyoruz dönemin yöneticileri olarak ve bununla da ilgili birçok çalışmamızı burada diğer iş paydaşlarımızla birlikte hayata geçirmek için de çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Çanakkale'deki özellikle başta Sayın Valimiz olmak üzere dönemin milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, bütün sivil toplum kuruluşları Çanakkale'de şu anda hakikaten bugüne kadar olmayan bir sinerji yakalamış durumda. Kurumlar birbirleriyle çok daha dayanışma içerisinde. Bu da bizim Çanakkale olarak, Çanakkale iş dünyası olarak daha hızlı yol almamızı sağlıyor. Bu konuda hem hızlı yol alıyoruz hem sağlıklı yol alıyoruz. Çanakkale'nin gene iklim koşullarından dolayı ve dinamiklerinden dolayı hakikaten E, ürün e, çeşitliliği de en zengin olan illerden bir tanesidir. Ben tabii konumu gene bizim sektörümüz, borsamızın da iştigal konusu olan gıda, tarım ve hayvancılığa çekmek istiyorum. Bir kere Çanakkale'de yüz on beş çeşit ürün üretilmekte olup altmış beşi ekonomik değere sahip olan üründür bunlar. Ve bunun kırk dört ürünün üretim miktarında da Türkiye'de ilk on sırada yer almaktayız. Her ilçenin kendine has dinamikleri vardır, kendine has özellikleri vardır. E, ve e, gıda, tarım, hayvancılıkta çok önemli bir potansiyele sahiptir. Gene e, özellikle e, biz burada tabii ki bunların sadece üretimi değil, değerli olmasıyla ilgili de markalaşmasıyla ilgili de ticaret borsası olarak yoğun çalışmalar yapıyoruz. Özellikle e, zenginleşmenin yolunun markalaşmadan geçtiğine de inanıyoruz. Bu konuyla da ilgili e, özellikle üretilen ürünlerin çok daha değerli e, bir şekilde pazarda yerlerini bulması ile ilgili de e, fuar organizasyonları olsun, tanıtım organizasyonları olsun, e, ürünlerin markalarına sahiplenmeyle ilgili olsun, e, ticaret borsası olarak diğer paydaşlarımızla birlikte e, birçok çalışmayı da imza atıyoruz. Çanakkale'de özellikle aklınıza gelebilecek marka ürünlerimiz de e, sadece onların marka ürün yapmakla değil, coğrafi işaretleriyle ilgili de hatta e, bunları sadece e, Türkiye'de de değil, uluslararası piyasalarda e, daha bilinir konuma sokmakla ilgili de e, Avrupa Birliği coğrafi işaretlerinde e, çalışmalarını yapıyoruz. Sebze ve meyveden ileri işlenmiş ürünlerin üretileceği e, bir e, altyapı oluşturuyoruz. Organize Sanayi Bölge, Gıda İhtisas Organize Sanayi Bölgemizde ki üretim yapan firmalar için bu da çok ciddi bir avantaj olacaktır. Birlikte hareket etme kültürü daha da gelişmiş olacaktır. Ee, ve buraya tanınan bir takım imtiyazlardan dolayı da e, buradaki tesislerin Çanakkale'nin e, istihdamına da ciddi katkı sağlayacaktır. Yine Avrupa pazarına en yakın olan illerden biri olarak e, rekabetçi olabileceğimiz ürünler için de ekstra bir rekabet avantajı bizlere sunmuş olacaktır. Bu sektörle iştigal eden birçok aile var. Küçük ve orta büyüklükteki işletmeleri olan aileleri de e, tekrardan onların e, sektöre katılımıyla ilgili de e, bir takım ekstra destekler çıkartılarak sadece bu bölgeye has onların da e, bu sektöre yatırım yapmalarını ve küçükbaş hayvan sütü üretiminin miktarını arttırmak için çalışmalarda bulunuyoruz.